Evet. Ethem.
Efendim.
Tekrar hoş geldin efendim.
Hoş bulduk efendim.
Yeni görevinde başarılar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, var olun.
Bu arada gerçekten dediğim gibi çok şık oldun Ethem.
Evet.
Alıştın mı?
Alıştım ben.
Sevdin mi?
Sevdim.
Vallahi biz de seni çok sevdik.
Peki.
Yani gerçekten de çok da yakıştın.
Başkanım.
Toplantı yaptın mı arkadaşlarla?
Evet. Bir düzenimi kurduk.
Tamam. Programları da hallettin, programlamayı da.
Hayatı programları da evet.
Bugün iyi gitti ama bütün misafirleri çok güzel ağırladın.
Elbette başkanım. Doğru bir eksik görmedim. Her şey tam yerindedir.
Değil mi?
Elbette.
Yani bundan sonrası kolay.
Bence de evet.
Beni çok mutlu ediyorsun.
Elbette başkanım.
Yani bizim bir ekibimizin bir parçası olman beni çok mutlu etti.
Hem mutluluk hem de gurur verir efendim.
Allah razı olsun Ethem ya. Var ya sen iyi ki varsın ya. Var olasın Ethem. Çok güzel hizmetlerde bulunacağız vatandaşımıza.
Elbette efendim.
Sen bir de böyle çok güler yüzle karşılıyorsun onları.
Elbette. Biraz samimiyet olması lazım.
Aynen.
Ne yapıyoruz?
Biz vatandaşa hizmet etmek için buradayız.
Hizmet etmek için buradayız.
Evet, biz naz makamı değiliz. Hizmet makamıyız.
Hizmet makamındayız.
Aynen. Allah razı olsun. Yani senin gibi bir cevheri nasıl ben keşfedemedim? Ama neyse. Bulmuşum seni artık. Bu saatten sonra bırakmam.
He, bırakmayın efendim, ben buraya günlük gelirim zaten ben.
Bırakmıyorum zaten.
Ben tüm salı günleri gelirim ben buraya.
Bırakmıyorum zaten. Ne zaman istersen Ethem, sen artık bizim ekibimizin parçası.
Adresime gelebilir miyim?
Şu içeridekilere çeki düzen ver ha.
Evet. Ben verdim zaten, merak etmeyin.
Onları ver.
Öbür çekimden verdim ben zaten. Verdim de ben hem oraya verdim hem de geldim.
Yani
Ben sizin dibinizdeyim.
bir de şu temizliklere dikkat etsinler.
Elbette.
Yani yapmamız lazım.
Evet.
Tamam. Tokatlılar çok kıymetli. Onlara hizmet etmemiz lazım.
Kıymet. Elbette hizmet vermemiz lazım efendim.
Eyvallah. Sağ olasın Ethem. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Ethem'e sorunuz var mı?
Arkadaşlara da istersen şey, müdür odasına çay versin.
Tamam. Müdür bir 3 ay alabilir miyiz efendim? Lütfen rica ediyoruz.
Tamam.
Büyük konuşma yapıyor da şimdi bir kapatalım. 15'te bekliyoruz efendim. Saat 15 saatimizde sizi bekliyoruz efendim. Sizi meşgul ettik ama burada röportaj alan bir abilerimiz var da güvenlik beylerine rica ediyoruz. Buradaki röportaj alanları bir dışarı açabilir miyiz? Dışarı açabilir miyiz efendim? Lütfen rica ediyoruz. Zaten biz buraya geldik. Çok mutlu olduk zaten. Başkanımla birlikte her zaman şeref verdi bize, gurur verdi. Biz de buraya gelmekle elbette mürekkefiz zaten. İki müdürümüzle ve başkanla birlikte buralar ileriye doğru elbette gideceğiz.
Evet, şimdi Ethem kardeşimle beraber çalışmak büyük keyif. Ethem'le ilk tanıştığımızda zaten ondan etkilenmemek mümkün değildi. Allah var yani gerçekten çok kibar, çok naif.
Çok güzel bir insan. Şimdi artık ekibimizin bir parçası. Artık bizimle beraber olacak. Maşallah ilk günden çok hızlı başladı Ethem. Hemen burada bir düzeni sağladı. Koordinasyonu da sağladı.
Koordinasyon bir iletişim diyor.
İletişim bak işte en önemlisi o. Çok da böyle güler yüzle karşılıyor vatandaşı.
Evet.
Ben çok mutluyum Ethem'le. İnşallah bu saatten sonra beraberiz Ethem, ayrılmak yok.
Yok. Biz hala biz her zaman daima birlikteyiz.
Aynen öyle. Eyvallah. Sağ olasın Ethem. Her şey çok güzel olacak.